Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte 3 renk kuromi boyama challenge çekeceğiz.
Bakın benimki.
Bu sefer ama yanı, önümüzde 3 tane boya olmayacak. Sadece markerlardan 3 tane çekeceğiz. Tabi bu da gözü kapalı bir şekilde.
Arkasına bakın.
Hadi şimdi gelin videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi artık kale <laughs> boyalarımızı seçip boyamaya başlayacağız.
Hadi dedim başlayalım.
Şimdi ilk önce kim seçecek? Taş kağıt makas mı yapacak? Tamam gel. Hadi gel. Ben geldim. İlk önce taş yaptı sonradan makas yaptı.
Tamam. İlk ablam başlıyor.
Hiç hazır değilim.
Ben kapatmayacağım değil mi?
Sen şimdi kapatmana gerek yok.
Ama Kuromi'nin renklerine göre gelmesi lazım.
Ama dur. Çek elini.
Ne oldu? Hayır hayır.
Ama bek orada
Ben de ben de ben de ben de bunu.
tamam al onuysa.
Ver. Ya doğrusunu ver. Bir dakika. Ha, şuydu. Tamam. Rastgele.
Tam kuromi renkleri seçti. Sıra Cihangir'de.
Ben nasıl boyayacağım bu üç renkli?
Ama bir daha ters makas Hı.
Yok yok sıra sende artık. Şimdi kapat.
Ama ben böyle kapatacaktım.
Tamam.
Daha bunu şöyle yapayım.
Oradan bakma. Heh. Hadi al artık. Üç tane kalem seç buradan.
Kay ama anne.
Yap.
Ya ama Cihangir ama kafanı böyle yap.
Böyle böyle yaparken. Ama öyle yapmak istemiyorum. Bu boyuyor mu?
Evet.
Hmm.
Vallahi değişik mi?
Tamam şimdi kutuyu bana verin.
Oy.
Şimdi kapat.
Bakalım renklerinize.
Benimki açık yeşil, böyle orta bir mavi ya da açık mavi ve ter rengi.
Benimki sarı. Benimki, benimki, benimki sarı. Kahverengi bir de turuncu.
Duyunca. Tamam artık hadi boyamaya başlayabilirsiniz.
Ay göz bandımı çıkartacağım. Hiç hazır değilim. Ama bunun çoğu yeri mor ve siyah ama ya.
Gibi gibi. Hangi?
Bu boyuyordu değil mi? Ama bir dakika. Bu masaya geçebiliyor.
Bir şey olmaz.
Bakayım bu boyu mu?
Çok böyle aynı yerin üstünden çok sık gitmeyin ki yırtılmasın kağıtlarınız.
Boyu mu?
Boyuyor boyuyor. Ben doğuyor. Aa en azından benimki siyah. Çünkü burası Olmasın.
Hadi ben göz bantını kapatıyorum.
Neden?
Da başlayacağız ya.
Neye başlayacağım?
Neye?
Boyamaya.
Ee, boyamaya başlayacak artık bilmiyorum.
Hadi boyasana sen de Cihangir.
Çok tatlı oluyor. Bitiyor sanki.
Ablam bak.
Ben mükemmel gidiyorum.
Boyadı neredeyse hepsini.
Hepsini.
Senin artık biraz hızlanman gerekiyor. Senin.
Anne şöyle yapacağız mı? İlk önce kişi bitirince hani üstünden diğerinde de öyle yapmıştık ya.
Hmm. Yani zaten büyük ihtimalle sen bitireceksin. Kardeşin daha baksana. Parça parça yapıyor.
Neden öyle yapıyor? Bir de kalın. Neyse çok güzel gidiyor kardeşim.
<laughs> Kuromi kör oldu.
Kurumu shocking.
Bu bitti.
Bitirme. Böyle yaparsan bu arada şey yapıyor üstüne böyle sıçrıyor. Benimki kafa şeyi bitti maskesi. Maske şöyle mavi yapmak <laughs> zorunda kal.
Maskesi mi?
Ten rengi yapıcı kadar yaptım. Paylançoya benzeyecek yemin ediyorum.
Neye?
Paylanço.
Palyanço.
Paylan. İşte neyse.
Pazan. Palyanço.
Hakikaten ona benzedi ya.
Renkli renkli.
Hmm.
Kırmızı.
Mavi yapmış mı?
Ana niye göz açık yapıyor? Hı?
Bunu gözü açık yapacağız.
Ana göz açık mı yapacağız?
Ama gözü kapalı nasıl yapacağım?
Hmm.
Cihangir hep aynı renkleri kullanma. Biraz da kahverengiyi kullan.
Kahverengi kullanmış mıyım?
Hayır. Ben şimdi kuyruğunu
Ay ben bazını boyamayayım da çok şey yapıyor çünkü.
ten rengi yap.
Kapatamadım kapalı.
Onlar birazcık zor kapanıyor.
Güçlümle açtım. Güçlümle açtım pardon.
Kapanmıyor.
Ha, kapat.
Anne kapatır mısın şunu? Cık diye bir ses gelecek. <laughs> Haber.
Hmm.
Çok tatlı oluyor. Burnunu tabii ki ten rengi yapacağım.
Pembe
Ağzının içi senin ten rengi değil mi? Yani kendi ağzımızın içi. <laughs> Anne dilimiz pembe.
Ağzın içi de pembe.
Yok. Neyse boş verelim.
Değil mi ağzımızın içi pembe?
Dilimiz pembe.
Boş verelim, boş verelim.
Dilimiz pembe.
Vücudunu mor şey, mavi yapayım mı?
Karışmaz mı? Şapkasıyla. Kendin bilirsin.
Anne ben de ben de tane
Bir dakika ya.
Neden dört tane?
seçtim.
Çok kararsız kaldım. Hangi renk?
Dört tane iki tane
Joker var mı? Joker. İlk önce kalpleri boyayacağım.
Cihangir sanırım pes ediyor oyundan.
Annem de birazcık bana kızıyor.
Bitti mi?
Bitmesin. Her yerine turuncu boyamış.
Yok. Burası ne?
Turuncu.
Hayır buralı.
Beyaz. Boyamamışsın orayı.
Çünkü neymiş? Her yerini boyamalıyız.
Ama şöyle bir şey de olsun. Her yerini mesela turuncu boyarsa yani şey olur. Yani kaybeder işte.
He. Ama neyse.
Benim tenim bu ay yeşilim birazcık koyu gibiymiş. Ya da sonradan açıyor.
Ben şunu kapatır mısın?
Boya kırıldı galiba.
Hayır kırıldı galiba.
Boyanın adına bakın. French Vermilion.
French. Öyle oluyor.
Aslında turuncu. Kapatıyor mu? Neyse French Vermilion. Hı hı, sanırım. Kırmızı kırmızı bilmiyorum.
Anne şey var ya.
Seçim. Kuromi değil mi? Kuromi değil. Kuromi değil, kuromi.
Cool, krom.
Kuromi. Ulan niye kuromi diyorum?
Krom.
Kralın başka.
Krom ya da krom. Krom ya krom. Krom ya krom. Ya bu siyah bir şey durmuş o siyahlıktan geliyor ya da arkasındaki şey çizgiler var. Ama bir dakika tamam ya.
Evet, evet.
Kırmızı. Ve yeşil yapacağım.
Şu kapatmıyor. Zaten açıyorsunuz.
Olsun.
Şöyle dursun, şöyle zorundasınız.
Şimdi vücudun. Vallahi benimki bitiyor. <laughs> Vücudunu hangi renk yapacağız?
Akşamın gözü de akacağız. Arkadaş akşamın gözü.
Hangi renk yapacağız?
Oy oy.
Bir dakika. Simsiyah boyamaya başladı.
Selamünaleyküm.
Acıdı mı bir yerin? Hı?
Şu.
Acıdı mı?
Çünkü çocuğun bacası iki sandalye arasında kaldı.
İki bu da saçmadı, bu da açtı.
Ay bu ne? Ne oldu? Vallahi kuromi başka bir şeye dönüştü. Benimki bitiyor arkadaşlar. Oo elim acıdı.
Oo elim acıdı. O elim acıdı. Aa kırılmış. Aa, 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 e. E baba bunun burası da göstereyim şey. Aynısı.
Hadi Eslem'inki bitmek üzere.
Bitti hatta.
Yüzü?
Yüzü bunun beyaz. Bunun yüzü beyaz anne.
Boyanmadık bir yeri kalmaması lazım.
Ama bunun yüzü ger normalde beyaz.
Hiç de öyle duymadım, görmedim. Nerede? Burada kolları da beyaz.
Ama normalde beyaz yüzü zaten.
Ama orada var bir. Bak.
Ha, Genelde de beyaz yüzlü.
Anne bir onda.
Evet, genelde de Kuromi'nin yüzü beyaz. Ama şurası ne? Boyun kısmı mı?
Göremiyorum ki.
Burnusu ama
Şura.
Sanırım.
sarı da.
Hadi Cihangir sen boya bak.
Ama boyun.
Eslem bitiyor. Şimdi senin süren yetmeyecek boyamaya.
Evet. Sen bu boyatır mısın?
Ben niye boyayayım?
Benimki bitti. Dur bitmedi, pardon bitmedi. Bitmedi hocam. Ya ben daha boyamak istiyorum.
Yok sanırım.
Tamam tamam. Cihangir tamam. İstemiyorum ki bu. Tamam benimki bitti. Bir dakika. Bitmedi. Onu şey yapabilirim.
Sanırım bitecek.
Bitti. Tamam Nasıl? Mük değil normal. Bu renklerle sadece bu kadar boyanabilir.
Dur.
Normalde Kuromi'nin burası mor, siyah, işte buraya işte. Süresi başladı mı?
Başladı.
Benimki bitti çünkü.
Cihangir birazdan bir dakikalık süren başlayacak.
Şimdi başlasın. Neden birazdan?
Benim kronometreyi bulmam için biraz.
Bas kapalı, bas kapalı.
Bu arada çok taşıran da bir puan kıralım mı?
Sence şöyle bakınca sorun çok taşırandan bir puan kırmak mı?
Evet.
Burada mı?
Baba. Baba.
Cihangir açıyorum kronometreyi.
Ama küçük diye gerçekten.
Bir dakikan başlıyor. Ha, kuromi burada varmış.
Evet.
Kuromi. Kuromi. Başlatıyorum Cihangir süreni. Hemen boyamaya başla sen de o sırada.
Ben sadece şurasını şunu yapacağım.
Başla.
Başlatma, başlatma.
Başla anne başla.
Tamam hadi sen başla ama ilk önce.
Anne başla.
Başlat.
Başla. Taşırandan da puan kıracaksın. Boya bitecek. <laughs> Daha süresi çok var mı? Yok mu? Her yerini sarı yapma.
Yaparım, yaparım. Canım istiyor, canım istiyor, canım da istiyor, canım da istiyor, canım istiyor.
Benimki mük oldu ya.
Ben, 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 ben.
Sessiz. Sessiz. Kuyruğu.
Hmm. Konuyu gösteriyor.
Kazanan belli bence.
Bitti mi Cihangir?
Kapandı. Sonra boyanıyor.
Bunun sanırım bayağı bitti.
Bitti mi?
Bak hani.
Şimdi ilk önce hangi göstersin?
Arkadaşlar arkası, arkası abartmış arkası. Arkası, arkası abartmış.
Şöyle. Doğru tarafı gösteriyorum.
Bak arkası abartmış arkadaşlar.
Şöyle. Yani kazanan yani hiç açıklı.
Cihangir sen de çevir resmini.
Şöyle.
Heh. Aslında Cihangir de boyasaymış güzel gözüküyor uzaktan bakınca.
Bakayım kameraya. Bakayım benim kim benim kimin burasına.
Benimki.
Bakayım orada.
Nasıl göreceksin?
Güzel. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz, biz çok istedim. Çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.